Şahin'cim kaldığım yerden devam edeyim o zaman. E, şimdi dolayısıyla yani adam on beş milyon euro e, ya, ya yükselmesi, e, şey düşmesi e, onun için bir kayıp. Çünkü o kapasitesini iki bin yirmideki gibi planladı e, ve ona göre yatırım yaptı. O zaman yapıyordu ayda yetmiş seksen milyon. Şimdi on beşe düştü. Zaten problem nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Her e, bugün kime işi sorsam tadı yok diyor. Neden biliyor musunuz? Herkes iki bin yirmiyi baz alıyor. Ya iki bin on dokuzun kayıtlarına bakıyorum, raporlarına bakıyorum. Baba iki bin yirmi birin kayıtlarına bakıyorum. iki bin yirmi bir çok iyi geçmiş. Şimdi bayilerime bakıyorum, eski bayilerime. Ben şimdi şu an yapmıyorum. iki bin on dokuzun e, ortalamasıyla iki bin yirmi ikinin ortalamasına bakıyorum. iki bin yirmi iki çok iyi. Ama kime sorarsam sorayım işler kesat.
Ama ve lakin kötü zamanda geldin ya. İşler eskisi gibi değil. Kesat mı kesat. Bütün mekanlarımız deşifre oldu. Nerede kumar yapsak şıp on beş dakika sonra polis orada.
Niye? Herkes iki bin, ya çıkarın şu iki bin yirmiyi kafanızdan artık. Yok öyle bir şey ya. Herkes evine kapalıydı. Millet suyu bile internet suyu suyu internetten alıp gelmiyor. Ya kargolarda hiç mi görmediniz arkadaşlar? Altılı, on ikili, bir buçuk litrelik suları hiç görmediniz mi Allah aşkına yani? O, öyle bir şey gelir mi bir daha kolay kolay yani? Bu mümkün mü? Herkes aynı yerde. Şimdi bu arkadaşımızın mesela bu bahsettiğim arkadaş da doksan alıp yetmiş altıya satan. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Nasıl yapıyor bunu? Şimdi sattığı ürün grubunu söylemeyeceğim. Makas diyelim. Şimdi bu arkadaş Türkiye'nin en çok bilinen yerli malını gidiyor. Bir yıl bir ürün çeşidine göre, orada da çeşitlere göre vadeler yükseliyor. Ürün çeşidine göre bir, bir buçuk, iki yıllık vadelerle alıyordu o zamanlar. Ama şimdi bu enflasyon ve dolardan dolayı biraz vadeleri bütün firmalar kıstı, onu söyleyeyim size. Mesela altı ay verenler ikiye düştü, bir yıl verenler iki yıl verenler bir yıla düştü falan filan. O zaman için öyleydi. Bugün ama yine aynı şey e, vade olduğu sürece devam eder. Rakamlar oynar sadece, onu da söyleyeyim size. Şimdi ne yapıyordu biliyor musunuz? Ürünün fabrika liste fiyatı yetmiş altı liraydı. Siz bugün gidip o üründen bir tır aldığınızda, nakit aldığınızda, masaya parayı koyduğunuzda yetmiş altı lira. Para burada, mal burada, yetmiş altı lira. O arkadaş ne yapıyordu biliyor musunuz? O abimiz, o abimiz alıyordu. Baba diyordu al sana vade, al sana çek diyordu. Aynı malı doksana alıyordu. Şimdi niye? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var.
Ben de bunu öyle yaparım. Kalkıp e, mesela bir ben ürün alıyorken e, at, yüklü alıyorsun bir de, öyle de düşünün. Şimdi bir koli iki koli olduğu zaman bazı şeyler belki tolere edilebilir de yüklü olduğu zaman nereye öyle bir paramız mı var yani, mümkün mü? O kadar çeşitli. Hep diyorum ya öyle hani yüz bin tane ürünüm var diyen adama sorun diye, yani öyle bir para mı varmış diye. Şimdi bende öyle bir para yoktu. Onu söyleyeyim sana, yani yüz milyon eder. Manyak mıyım, yüz milyonum var da ben kalkacağım efendime söyleyeyim bir lira bir lira dropshipping'den para kazanmanın peşine düşeceğim. doksana alıp fabrika fiyatına verip fabrika fiyatına verip oradan malı bir an evvel nakite dönüyordu. Oradan yurt dışından gelip mal burada para burada çalışılan malın tamamını kapatıyordu. O ürünün Türkiye'deki yetkili satıcısı o olmuştu. Nasıl biliyor musunuz? Aslında buradaki yerli malın fiyatıyla, şey yerli malın firmanın parasıyla, bakın kendi parası değil. Bir daha söylüyorum. Kendi cebinden çıkan para değil. Sen gidiyorsun oradan mal alıyorsun ama cebindeki parayla alıyorsun. O ne yapıyor? Bir bankadan aldığı çekle gidiyor öbür taraftan mal alıyor. O malı çok hızlı bir şekilde buraya birazı nakit birazı vadeli veriyor. Oradan aldığı parayla gidiyor yurt dışından gelen malın tamamını kapatıyor. Türkiye'deki tek yetkilisi oluyor. Kimin parasıyla yapıyor bunu? O adamın parasıyla yapıyor. E sen de yerli malı sevmiyorsun o üründe. Yabancı malı seviyorsun ki mal da Alman malı, güzel mal. Gidiyorsun onu alıyor. Ne yapıyor? Onu çarpı iki ile satıyor. Şimdi ne oldu bu adam? doksana aldı, yetmiş altıya sattı ama bakayım bakayım kaç para kar etti? Kaç para kar etti? Şimdi işte buna finansman, işte bu, bu arkadaşlar bu bambaşka bir şey. iki bin yirmi senesi biliyorsunuz Çin'de Noel uzun oluyor. Şimdi Mart ayı yaklaşınca biz dedik listemizi yapacağız. Mart ayında dedik listemizi yaparız. Hani e, ne getireceğiz, ne getirmeyeceğiz falan. Hemen ilk gemiyle çıksın mallarımız diye. Ondan sonracığıma tabii pandemi patladı. Her şey iptal etti. Çin hükümeti içerisinde maske olan gemileri geri çağırdı. Düşünebiliyor musunuz? Gemi çıkmış oradan dünyanın herhangi bir yerine gidecek ama Çin dedi ki geri gelin dedi. Çabuk geri gelin yoksa bir daha buraya gelemezsiniz dedi. Mecbursun, başka şansın yok, bir daha giremeyeceksin. Ticaret yapıyorsun. Mecburen gidildi, o konteynerlardan o maskeler çıkarıldı. Ondan sonra o maskelere el konuldu. Gemiler öyle salındı falan filan. Şimdi ee, öyle bir ortamdayız. Tabii biz dedik ki bir dakika ne olacağı belli değil. E, mal çıkar mı çıkmaz mı? Çin'de de bütün her yer kapalı değildi biliyorsunuz. Mesela Yiwu açıktı. Ama limanlar sorumlu. Türkiye'den giriş yasak vesaire, mal bekleyecek, gümrükte demoraj yiyeceğiz. Bir sürü bir sürü hikayesi var bunun. Bunları uzun uzadıya başka yerlerde anlattım zaten. Ondan sonra biz dedik ki bir şey yapmayalım. Biz bu riske girmeyelim. Hiç dedik mal falan getirmeyelim.
Şimdi fakat benim listemde olan bir ürün vardı. E, yazın satacağım bir ürün. Benim de planım Mart'ta, Mart'ın biri, ikisi, üçü, beşi neyse gemi çıkar. Mart sonu Nisan haftası gelir. Ben o malı alırım, piyasaya satarım. Büyük bir kısmını toptan veririm. Kalanını da siteye korum, drop'tan yapıştırırım. Ama pandemi çıkınca biz vazgeçtik tabii. Neyse, Temmuz ayının yirmisi veya yirmi beşiydi, tam o aralarda bir yerde. Bir tane ithalatçı arkadaş geldi. İskoçya'da da çok bilinen biri. Dedi ki Beytullah benim dedi elimde dedi bu maldan var dedi. Yeni geldi dedi. Çünkü o Çin'den yapmış, erken gelir diye siparişi vermiş, biraz ödeme yapmış vesaire vesaire. İnsan ödeme yaptı mı da mecburen malını almak istiyor. Normalde dediğim gibi Mart'ın sonu Nisan'da gelmesi gereken mal Temmuz'un sonunda gelmiş. İyi de mal yazlık mal, ne yapacak o malı? Kaç bin tane biliyor musunuz? elli bin tane. bir, iki, üç, dört, beş değil bakın elli bin tane. Malın Türkiye'ye gelişi o gün hemen hesapladım ben. O gün ben Çin'den dükkan o malı getirsem, en iyi şartlarda, en böyle makul bir şekilde getirsem, dükkana girip selamun aleyküm demesi yirmi dokuz T L'ye mal, mal oluyor. yirmi sekiz doksan dokuza tövbe billah getiremezsin o malı. Çarpı elli bin adet. Dikkat edin. Tabii ben o kadar getirmeyecektim, onu da söyleyeyim. Arkadaş o kadar getirmiş.
Halbuki o adamı gerçekçi canlandırırsan, mal geldi mi geldi amına koyayım ama akbaba Seyfer malın amına koymuşlar diye bir canlandırsan, izleyen çocuk diyecek ki ha bunlar iğrenç adamlar.
Ben dedi bunu dedi ne yapayım dedi. Temmuz ayı geldi, Temmuz sonu oldu dedi. Yaz bitti, kime verelim, ne yapalım? Bunu dedi bir an evvel eritelim mi dedi. Sen dedim şimdi git. Akşam dedim seni arayacağım. Hengamedeyiz, kargolar var vesaire vesaire. Ondan sonra akşam oturdum. Birkaç araştırma yaptım. İşte bu hep ithalat kısmından da onların oradan birleştirirsiniz bazı şeyleri. Ondan sonra e, kimden getirdiğinin, kaça getirdiğini falan vesaire. Aradım akşam onu, dedim ki İsmi Ahmet olsun, bu Ahmetleri çok seviyoruz niyeyse. Ahmet dedim ya böyle böyle sen dedim, İsmi Ahmet değil bu arada.
Anlat. Anlat.
Peki anlatayım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacağım, ben dinleyeceğim. Kafamda bin tane şey var zaten.
Agresif. Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?
Ahmet dedim e, sen bu malı dedim getirdin tamam. Kaç yazacaksın bana dedim. Abi dedi acil paraya ihtiyacım var. Zararına sana yirmi beş liradan yazacağım dedi. Bulunmaz fırsat. Ona dedim ki bak dedim bir şartla alırım senden bu malı.
Nedir abi şartın dedi. Dedim yarın gel anlatacağım dedim. Ben genelde büyük pazarlıklarımı böyle yaparım. Siz de böyle yapın. Masaya oturttum onu. Otur kardeşim otur. Çay getirin, kahve getirin. Çıkın dışarı. Bak dedim. Düşünme payı tanımıyorum sana. Ya kabul edeceksin ya etmeyeceksin. Masadan ya iyi ya kötü yani karar olarak ayrılacaksın. Ya menfi ya müsbet. Hepsini dedim vereceksen alırım. Birinci şartım bu. Yani kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane alamazsın. İçinden bir tane evini alabilirsin. O kadar. Onun haricinde dedim alamazsın. Tamam abi hepsini al, sıkıntı yok. İki, dedim şu vadede alacaksın. Vadeyi söylemeyeceğim. Şu vadeyi kabul ediyorsan alırım dedim. Düşündü taşındı, düşündü taşındı, düşündü taşındı, düşündü taşındı. Birazcık tartıştık bir şeyler bir şeyler. Öyle olmaz alt takke ver külah biraz nakit şu bu falan filan. Tamam abi dedi, en sonunda kabul etti. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi hemen etrafa haber saldım. Bu maldan geldi dedim. Aldığım fiyata ürünü herkese dağıttım. Herkese. Bir. Kaç tanesini verdim biliyor musunuz? sekiz, sekiz, dokuz bin tanesini falan herhalde verdim. Zaten mal satan bir mal. Ondan sonra piyasada da yok. Bir tane firma yerlisini yapmış. Deli gibi iade geliyor. Ondan sonra deli gibi iade geliyor. Mecbur herkes ithal mal arıyor. Kimse de yok. Sattım ama aldığım paradan sattım. Onu da söyleyeyim size. Arada birkaç kişiye böyle az alanlara otuz dedim, otuz beş, otuz iki buçuk dedim falan filan. Ama liste fiyatım binli paket, binli alana yirmi beş bin lira. Şey yirmi beş lira tanesi. Ee, hemen e, Trendyol'u aradım. Hepsiburada aradım. Trendyol'da bir bayiden, hepsi buradan bir bayiden Ağustos ayında kampanyaya soktum malı. Ondan sonra onlardan komisyon desteği istedim, kargo desteği istedim vesaire vesaire. kırk dokuz liradan ürünü sattık. Hatta millet ayağa kalktı falan filan şudur budur diye. Sonra bizden alıp bize artistik yapanlar oldu falan. Ondan sonra biraz düşürdük falan filan ama herkes para kazandı. En son kaç tane kaldı biliyor musunuz? yirmi yirmi bir bin o civarda bir rakam kaldı. Onu da yirmi iki buçuktan verdim. yirmi iki buçuktan verdim. Şimdi ben kar mı ettim, zarar mı ettim? Bir oturun düşünün bakalım. yirmi beşe aldım. İşte malın büyük bir bölümünü yirmi beşten verdim.
Çok az bölümünü böyle adamına göre yabancıya gitti. Hiç tanımadım adamı, otuz ikiden verdim ama sana bu gelmişti. De ya kardeşim otuz iki dedim ama başka olmaz mı? Olmaz dedim, otuz ikiden verdim mesela. Tanımıyorum adamı, ne yapayım, bir daha da o günden beri görmedim yani. Kusura bakmasın. Ondan sonra öyle çok az var. Onu kale bile almayın. Hani telefon faturasını öder o ancak. Başka onun haricindekileri yirmi iki buçuktan ödedim. Sattım. Şimdi baktığınız zaman zarar etmiş gibi duruyorum değil mi? Hayır. Neden biliyor musunuz? O parayı kullanmayı bilmiyorsan zarar ettin, doğru. Ama o parayı kullanmayı biliyorsan ettiğim karı siz düşünün artık. Çünkü bir yıldan fazla bir süre var onu ödemem gereken zaman. Ve aşağı yukarı Ağustos'un sonundaki Eylül'ün ilk haftası diyeyim size. Eylül'ün ilk haftası bütün para cebimdeydi abi. Canlı canlı cebimdeydi. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Düşünün, ev alsanız çarpı üç yaptı. Araba alsanız çarpı beş yaptı. O da en şey söyle. En kötü araba çarpı üç yaptı biliyorsunuz. Düzgün bir yerde arsa alsanız çarpı iki yaptı. Hani bunlar basit ticaretten anlamayan, yatırımdan anlamayan insanların şeyi. E, yatırım araçları aslında. Ne bileyim, doğru düzgün bir coin'e koysanız çarpı elli bile yapabilir. E, borsada hisse senedi alsanız, hele ki gıda falan filan, marketler falan düşünün o dönem. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Çarpı kaç yapmıştır düşünün yani. Şimdi o yüzden alış satış paraları tamam önemli ama paranın geri dönüşü ve paranın sizden çıkışı apayrı önemli. Bakın size bir tane bomba anlatacağım. O zaman neden ucuza satıldığını anlarsınız. Bir tane arkadaş vardır. Ee, uzun zamandır kendisiyle görüşmüyoruz. Bu ne yaptı biliyor musunuz? Pandemide çok ciddi bir satış yaptı herkes gibi. Bunun avantajı şuydu. O da deposu full olan arkadaşlardan da. O depoyu bir temizledi. Elindeki bazı ürünlerden çıktı falan. Nakite döndü biraz. Döviz olarak. Zaten bize T L olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Mümkün değil. İthalat yapıyorsanız, ihracat yapıyorsanız cebinizde T L olamaz. Mümkün değil yani. Ondan sonra neyse bu arkadaş ee, doların civcivlenme zamanında geçen yıl biraz da gidişata göre, çünkü pandemiden çıkıldı, dünyada daralma başladı, para sıkılaşması başladı vesaire vesaire. İşte ya bu, bu işi büyük yapıyorsanız her şeyi takip edeceksiniz. Onu da söyleyeyim size. Ee, ne yaptı biliyor musunuz? Uzun vadeli mallar aldı. Hiç kısa vadeli mallara girmedi. Onların hepsini Onların hepsini de hızlı bir şekilde satmak için işte elliye aldı, kırk dokuza sattı. Uyduruyorum rakamları. Hep böyle yaptı ama hani para kazanmadı neredeyse. Hep nakite döndü. Bir an evvel nakite döndü ve hep, hep döviz olarak döndü. Sonra cebinde rakamı söylemeyeyim, milyonla, milyonlarla bir alakalı bir rakam. Milyonlarla adlandırılacak bir rakam. Sonra kalktı. Bu parayı gitti dövizi bankaya koydu, spot kredi aldı. Spot kredi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Teminat karşılığı aldığınız kredidir. Teminata para koyarsınız, karşılığında para alırsınız. T L kredi alırsınız. Ondan sonra bir bankaya verdi, aldı, oradan aldığı dövizi öbür bankaya verdi. O bankadan aldığı dövizi işte T L'yi tekrar dövize çevirdi, öbür bankaya yaptı. Bir tane parayla üç tane spot kredi çekti ama bir tane parayla çarpı üç tane doları oldu. Ve o dolar sekizden on sekize çıktı. altı ay içerisinde. Ve çok küçük paralarla çekildi bu kredi. Şimdi o adamın halini bir düşünün bakalım. Sizce o adam o ürünü aldığı fiyatın altına satarak zarar mı etti, kar mı etti?